Bundan uzun, uzun yıllar önce safkan bir çoban vardı. Çobanın adı Bul'du. Bul, her gün internet tepesine gider, koyunlarını otlatırdı. Günlerden bir gün Bul, her zaman gittiği tepede oturduğunda başına geleceklerden habersizdi.
Yaz.
Ben yazma bilmem.
Aramaya inanarak yaz.
E nerede yazacağım?
Sözlükte yazacaksın. Aramuz, laptopuz, bulunuz. Buyur burada ya.
İyi de bunun şarjı tam mı?
Daha yeni orijinal pil taktırdım. Refresh'e basarsan sayfayı yenile.
E tamam, o kadar da biliyoruz.
Andolsun ki Bul ilk inanandı. Tek başına sözlüğü kurandı. O ki seçilmişti. O ki private idi. Start suresi ayet bir dört.